Baktıktan sonra değerlendirme alalım konuğumuzla. Devam edelim. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizimle. Zafer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Şekerle başlayalım mı? Neden böyle bir hareket var? Özellikle son bir aylık periyotta. Diğer tarımsal emtialardan şekeri ayıran nasıl bir durum var?
Tabii, e, şimdi şekerin diğer tarımsal emtialardan farklı bir durumu var. Bunun da en büyük nedeni şekerin endüstriyel ürün, endüstriyel alanda çok fazla kullanılabiliyor olması. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi de etanol üretiminde kullanılması. Brezilya dünyanın en büyük şeker üreticilerinden bir tanesi, hatta en büyüğü. Ve Brezilya'da üreticiler şeker kamışından şeker yapıyorlar ve şeker kamışı aynı zamanda etanol üretimi için de kullanılıyor. Brezilya'daki üreticiler petrol fiyatlarındaki düşüşten sonra e, etanol üretimi yerine e, şeker üretimini tercih etmeye başlamışlardı. Bu da tabii ki e, bir e, arz beklentisi yaratmıştı. Zaten baktığımız zaman e, grafiğe de iki binin ilk, iki bin yirminin ilk başlarında, e, ilk aylarında on beş e, seviyesinin üzerine çıkan e, şeker fiyatı daha sonra petrol fiyatlarındaki düşüşle beraber ve bu arz e, endişeleriyle beraber on, o on, on dolar seviyesine, on sent seviyesinin aşağısına gelmişti. Bundan sonra şöyle bir şey gelişti tabii ki. Petrol zaten baktığımız zaman şu son e, altı aylık döneme baktığımız zaman şeker fiyatıyla petrol fiyatının korelasyonunun çok yüksek olduğunu görüyoruz. Petrol fiyatları e, Nisan, e, Nisan ayında dip yaptıktan sonra ve buradan yükselişe başladıktan sonra şeker fiyatlarında da toparlanmanın olduğunu görüyoruz. E, şu anda tamamen e, petrol fiyatlarına paralel bir e, beklenti var şeker fiyatı, şeker piyasasında da. Petroldeki yükseliş şeker fiyatlarının da yukarı yükselmesine yol açtı. Dediğim gibi Brezilya'daki üreticilerin petrol fiyatlarına çok bağlılar. Buradaki petrol fiyatlarındaki düşüş veya artış üreticilerin kararlarını da etkiliyor. Şu son dönemde baktığımız zaman zaten son gelen verilerde Brezilya'da şeker üretiminin bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde otuz altı daha yükseldiğini görüyoruz. Bu da petrol fiyatlarındaki düşüş nedeniyle üreticilerin etanol üretimi yerine şeker üretimini tercih ettiğini gösteriyor. Bu da aslında neden şekerle e, petrol fiyatları arasında korelasyon olduğunu da gösteriyor. Petrol fiyatlarının kırk dolar seviyesinin üzerine, Brent petrolün kırk dolar seviyesinin üzerine çıkmış olması şekeri de e, on iki dolar e, seviyesinin üzerine çıkarttı. E, buralarda petrol fiyatına paralel hareketler de gene devam edecektir. Ama dediğim gibi özellikle Brezilya'da hem etanol üretimi hem de şeker üretimi birbirine çok bağlı ve buradaki üreticilerin tercihleri de şeker fiyatı üzerinde etkili oluyor.
Şeker neden değer kazanıyor? Bunu aldık sizden. O zaman başka bir soruyla kahve neden değer kaybediyor diye sormam lazım. Çünkü yılbaşından bugüne baktığımızda en büyük kayıp kahve fiyatında yüzde yirmi dörtlük bir düşüş var. Bu düşüşü neye bağlamak lazım?
Tabii ki. E, kahve ise tam, e, tam tersine diğer emtialardan farklı olarak büyümeye, ekonomik büyümeye e, beklentilerine çok paralel giden bir e, emtia. E, hemen orada da e, bu pandemi krizinden önce, virüs krizinden önce petrol fiyatında ciddi bir, e, bir yükseliş var. Ay, petrol diyorum, kahve fiyatında ciddi bir yükseliş vardı. Çünkü buradaki e, e, pet-, özellikle kahve stoklarının ciddi şekilde azaldığı ve e, talebin yüksek olduğu e, verileri geliyordu. Bu da kahve fiyatını hızlı bir şekilde yüz kırk e, sent seviyesinin üzerine çıkartmıştı. Bu da tabii ki ciddi bir yükseliş anlamına geliyordu. Çok kısa bir süre içerisinde, yaklaşık üç aylık bir süre içerisinde yüzde kırka varan bir yükseliş vardı. Tabii ondan sonra e, virüs endişeleriyle beraber büyüme endişeleri, özellikle Çin'de kahve zincirlerinin kapanmış olması, daha sonra küresel anlamda kahve zincirlerinin kapanmış olması kahve talebi üzerinde ciddi bir baskı yarattı. Bu da fiyatların hızla aşağı gelmesine yol açtı. Bu açıdan baktığımız zaman virüs endişelerinden en fazla etkilenen, ekonomik büyüme endişelerinden en fazla etkilenen emtialardan bir tanesinin kahve olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda kahve stokları artmaya başlamış durumda. Üretim diğer taraftan yüksek. Bu da e, hem talebin olmaması hem üretimin yüksek olması açıkçası kahve fiyatları üzerinde baskının da sürmesine neden ediyor.
Kakaoya da bakalım mı? Çünkü orada haftalık periyotta bir farklı durum söz konusu. yüzde altılık bir kayıp görüyoruz kahve fiyatında performans açısından diğer tarımsal emtialardan negatif anlamda ayrışmış olarak. Bu haftanın üzerinde kakao için özel bir durum mu var? Ama daha uzun vadede kahvenin gittiği yer neresi?
Kakao'da şöyle bir durum var. Kakao en fazla üretilen yerlerden bir tanesi Batı Afrika. Batı Afrika'da özellikle Gana, Fildişi sahili gibi buradaki ülkelerde fiyatları kontrol altında tutabilmek için fiyat mekanizması uyguluyorlar. Bu da fiyatlar üzerinde baskı oluşturuyordu. Belli bir süre talep beklentileriyle beraber yükseliş vardı. Fakat kakaonun tabii ki en büyük girdi olarak kullanıldığı yerlerden bir tanesi çikolata. Ee, ve tabii şu ortamda e, talebin e, talep beklentilerinin düşmesiyle beraber kakao üzerinde de bir baskı oluşuyor. Son dönemde ise bu hafta üzerinde bakacak olursak özellikle büyümeye yönelik gelen e, açıklamalar, F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları, diğer taraftan şimdi ekonomik verilerdeki e, zayıf e, beklentiler kakao fiyatı üzerinde de baskı kurdu. Tabii burada kısa dönemde ekonominin toparlanamayacağına yönelik beklentiler fiyatların iki bin iki yüz kırk yedi seviyesine kadar, hatta onun altına geçilmesine yol açtı. Burada iki bin yüz seksen iki seviyesi üzerinde tutunmaya çalışıyor fiyatlar ve bir yatay bant oluşmuş durumda. Burada ekonomik verilerde, ekonomik büyümeye yönelik beklentilerde bir düzelme olmadan kakao fiyatlarında da yukarı yönlü bir toparlanma çok fazla beklenmiyor. Batı Afrika'da özellikle ülkelerin fiyatları sabit tutmak amacıyla sabit tutmak istemesi de tabii ki fiyatların yukarı doğru gitmesini engelleyen unsurlardan bir tanesi.
Zafer Ergezen, teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Tarımsal emtiaları konuşma imkanımız oldu. Biraz daha derinleştirmemiz lazım ama galiba petrol fiyatı da tarımsal emtiaları konuşurken sürekli radarımızda olması gereken bir konu. Bir sonraki programda biraz daha petrol piyasasının derinlemesine konuşalım diyelim ve teşekkür ederim size. Tekrar görüşmek üzere.
Tabii ki iyi yayınlar.
Sağ olun. Bir haberimiz var. Haberimize devam edeceğiz.